Merhaba arkadaşlar. Gene yanlış yere bakayım. Sen izle dizini. O sorun değil.
Ses gidecek.
Gitsin. Ne yiyeceğiz? Acı toplağı yiyeceğiz gene böyle. Olmazsa olmaz bizim toplağımız. Bir de börek var burada. Anamın yaptı. Belki yerim. Belki yemem. Bilmiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler. Sağ olun. Geldiğiniz gibi kendinizi bana hissettirdiniz. Hep yanlış yere bakayım. Bir dahakine böyle çevireceğim de öyle bakayım. Al. İyi, çok güzel.
Börek.
Ondan da iyi. Bu acı işte. Çok güzel bu.
Sevmedim.
Sağ olun. Zurna dönerimize yorum yaptığınız için. Beğeniyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız. YouTube'u seviyorum ya. YouTube'da iyi insanlar var. Hadi sen de al börekler. Bunlardan ye.
Da. Böyle mi yiyeceğiz biz şimdi?
Çok güzel.
Mikrofonunu ne almadı?
Bulamadım ki. İki kere gittim bakayım yok.
Bunlar güzelmiş.
Hı?
Şeydeydim. Burger King'deydim, hiç güzel gelmedi bana. Yemedim ben.
Bunlar güzel iyi. Vallahi güzel bunlar.
Güzelmiş.
Hı hı.
Yemedim bak kızım.
Güzel, çok güzel. Çok güzel. Canlı yapabiliriz bir ara YouTube'dan gene. Yazın canlı yayın istiyorsunuz mi?
YouTube'dan dolayı canlı ya.
Hı hı. Şevar benim doğum günümde yaptı ya.
Hem video yapıyorsun hem canlı yapıyorsun.
Hı hı.
Bugün çok uyumuşum. Çok yorgundum. Tabii göz altlarıma bir şey yazın bana. Bu siyahlığa nasıl gidebilir?
Rossmann'da krema. Bir de buzdolabına koyuyorsun salatalık frizere. Kesilsin mi?
Ya?
Buzdolabına.
Börek güzel olmuş ya. Ben normalde sevmiyorum bu böreği de. Börek güzel olmuş.
Açıysan her şey güzel. Güzel güzel, ben de beğendim topları.
Güzel. Güzel. Vallahi güzel.
Öbürleri şeyde de güzel. Burger King'de.
Ne beğenmedin onu?
Çok göbeği vardı içinde.
Daha güzel. Daha çok acı olsun içinde.
Beğenmedim bir canım. Ah!
E tamam beğenmedin. Sen beğenmedin. Ne yapayım?
Bunları ne beğendim şimdi?
Normalde ben beğendiğimi beğenmesi lazım ama zevkli kadınım. Bunlar sen yedin, ben yiyeceğim. Ben doydum çünkü.
Ben sonum de.
Vallahi doydum.
Ama son günüm namıyım.
Öyle mi? Beğenmiş değil şimdi.
Sonra ne olacak?
Olsun. Geç değil tam.
Tıkayı ben uyak.
İyi orada.
Saat dokuz.
Bu da zararlı normalde. Börek de.
Yudumum kaldı, yemeyeyim kaldı.
Belli bir saatten sonra yemek yemiyor benim anam. Tereyağlı ekmek yiyor. Rahatsız edermiş onu yemekler. Yaşlanıyor kalan.
Bana yaşlı deme. Lütfen. Ben daha genç kadınım.
Kabul etmiyor yaşlılığı benim anam.
Hı hı.
O beş dakikaya geçmiş. En iyisi biz gidelim artık. Abone olun, like, yorum, yine devam. Şimdi bundan sonra bir video yükleyeceğim. Sarma videosu. Onu izlersiniz. Bu da ondan sonra gelir. Bay bay.